T R T'nin İstanbul Ulus'taki binasının danışma bölümündeki güvenlik kamerası kayıtta. Görüntülerde silahlı askerlerin binaya girmesi, özel güvenlik görevlilerinin tabanca telsiz ve teçhizatlarına el koymaları yer alıyor. Kayıtlarda bina girişinde bekletilen özel güvenlik görevlilerine bir askerin konuşma yaptığı, bazı askerlerin de üst katlara çıktığı görülecek. Daha sonra bazı T R T çalışanları binadan çıkartılıyor. Bir süre sonra T R T binasının dışından silah sesleri geldiği, içeride bulunan bazı askerlerin de pencereden ateş ederek karşılık verdikleri görülüyor. Daha sonra tüfeklerini pencereden dışarı atan askerlerin ellerini havaya kaldırarak teslim oldukları ve binadan çıktıkları kayıtlarda yer alıyor. Güvenlik kamerası kaydının sonunda polisin binaya girerek arama yaptığı görülüyor.